Arkadaşım kanalıma hoş geldin. Logaritma kısmındaydım. Logaritma ile alakalı özellikleri vermiştim. Karma soru çözüyordum. Bugün yine karma sorular çözmeye devam edeceğim. En son bu soruda kalmıştım ben. Sonraki soruya geçiyorum. A ve B pozitif reel sayıları için dördüncü dereceden kök A eşittir B olduğuna göre ifadesinin değeri nedir diye sormuş. Şimdi bu adam bir dursun elinde. Şu an çok fazla yapacak bir şey yok. Yani her iki tarafın en iyi ihtimalle dördüncü kuvvetini alırsın. Ama şu adam üzerinden şöyle bir oynayalım. Şu üçü logaritma özelliği önüne alalım. beşi önüne alalım. Burada da logaritma A tabanında B kalsın. üç bölü beş çarpı logaritma A tabanında B kaldı. Bundan sonra da şöyle bir şey yapılabilir. Bak B'nin yerine dördüncü dereceden kök A yazayım ben burada. A, B'nin yerine de dördüncü dereceden kök A yazdığınızda bu adam üç bölü beş çarpı logaritma A tabanında A üzeri bir bölü dört olur. Buradaki bir bölü dört sayısı yine logaritma özelliğini kullanıp önüne aldığınız zaman bir bölü dört çarpı üç bölü beş çarpı logaritma A tabanında A'ya döner. Bu da en nihayetinde üç bölü yirmiye kadar varır. Geçtim. Ha bak A Y T iki bin on sekiz sorusu var. Logaritma dört tabanında x ve logaritma sekiz tabanında bir bölü x sayılarının aritmetik ortalaması bir bölü ikidir. Buna göre bunun değerini bul da görelim demiş. Şimdi iki sayının aritmetik ortalaması demek bunları birbirleriyle topla, yani logaritma dört tabanında x ile logaritma sekiz tabanında bir bölü x'i topla. Sonra bu adamların yarısını al. Git aritmetik ortalaması olan bir bölü ikiye eşitle demektir. Aritmetik ortalama böyle bulunur zaten. Şimdi devamı için bundan sonrasında şu ikiler her iki tarafta var olduğundan ikileri gönderelim. Logaritma dört tabanında x artı logaritma sekiz tabanında, hatta bak bunu da böyle yazmayalım ya. X üzeri eksi bir diyelim, bir bölü x'in yerine eşittir bir. Şimdi bundan sonra düzenleme yapacağım. Şöyle bir düzenleme yapacağım. Diyeceğim ki önce rengimi değiştireceğim. Bu adamı şöyle yazacağım. dört var ya orada. dördü iki üzeri iki olarak yazdığınızda bunu logaritmanın önüne bir bölü iki olarak alırsanız logaritma iki tabanında x kalır. Sonrası eksi bir sayısı logaritmanın önüne sekizin üzerindeki sekizi iki üzeri üç yazdığınızda ikinin üstündeki üçü de önüne alırsanız eğer eksi bir bölü üç logaritma iki tabanında x eşittir bir kalır. Bak bu adamları böyle yazdım. Şimdi bunları böyle yazdıktan sonra Birisi logaritma iki tabanında x, öbürü logaritma iki tabanında x bölü üç eşittir bir var. E bundan sonra yapacak şey payda eşitlemek. Bu adamı üç ile bunu iki ile çarptığınızda üç logaritma iki x eksi iki logaritma iki x bölü altı eşittir bir. Yani logaritma üç tane logaritma tabanın üç tane logaritma iki tabanında x'ten iki tane logaritma iki tabanında x çıkarırsanız bir tane kalır. Logaritma iki tabanında x altı, yani x eşittir iki üzeri altı kalır. Ama bunu sormuyor. Bak bunu değil, okunu çıkarıyorum. Şu adamı soruyor. Bu adamı bulabilmek için de yapacağım şey x'in yerine bulduğum adamı yazmak. on altı var, iki üzeri dört. Biz x'i iki üzeri altı bulduk. Onu da şöyle yazıp altı bölü dört yazdığınızda logaritma iki iki sizlere ömür olduğundan cevap üç bölü iki çıkar. Aha, cevap B şıkkı gelir. Demiş ki logaritma beş tabanında on tabanında beş ya da logaritma beş bu kadar. Logaritma yedi de şu kadarsa logaritma otuz beşin değeri kaçtır? Ufak bir mesaj vermek için yazdığım bir soru. Normalde böyle bir soruyu hiçbir manyak size sınavda sormaz zaten. Ama şimdi şöyle bir şey söyleyebilmek için bunu yazdım ben buraya. Logaritma otuz beş dediğiniz adam logaritma beş çarpı yedi olarak yazılıp bunu da logaritma beş artı logaritma yedi olarak toplam şeklinde döndürdüğünüzde logaritma beşin değeri belli. Ne o? sıfır altmış dokuz seksen dokuz artı sıfır seksen dört elli de logaritma yedinin değeri. Bunları topla diyor. Bak bu iki adam nasıl toplanır? Hani biliyorsunuzdur ama ben hani bilmeyen var mıdır acaba belki diye bir şöyle anlatayım. sıfır seksen dört elli. İki ondalıklı sayı arkadaşlar alt alta toplanırken virgüllü kısımları alt alta gelecek, aynı hizaya gelecek şekilde yazılır. Şu adam kaçtı? dokuzdu bu. Sonra virgül yokmuş gibi, yani altı bin dokuz yüz seksen dokuz ile sekiz bin dört yüz elli sayılarını topluyormuş gibi toplarsın. dokuz, on üçün üçü elde var, on üç, on dördün dördü elde var, on dört, on beş, on beşin beşi bir. Aynı hizadan da virgülle ayırdığınızda çıkan cevap aradığınız şey olur. İşte cevap bu olur. Bir de burada bir şey daha söylemek için yazdım bu soruyu. Ne söyleyeceğim ben sana? Bak logaritma iki ile logaritma beşin arasında pis bir ilişki var. Bunlardan biri varken öbürü de bulunabiliyor. Yani birini biliyor olmanız öbürünü zaten belirleyebileceğiniz anlamına gelir. Nedeni ne? Birazdan söyleyeceğim şeyin, hatta birazdan değil şimdi söyleyeyim. Logaritma beş ile arkadaşlar logaritma ikiyi topladığınız zaman bu adam logaritma iki kere beş olacağı için ve bu da logaritma on olacağı için ve logaritma on demek tabanında on olan bir logaritma işlemi olduğu için burası bir. Yani size vereceğim mesaj şu. Logaritma beş ile logaritma ikiyi toplarsanız Her zaman bir çıkar. Bu adamın üzerine. Şimdi sorunun söylemek istediği şeye bir bakalım. E, logaritma beşi vermiş bu herif bana. E, logaritma beş ile logaritma ikinin toplamına dedik ki zaten bir. E, logaritma beşi bildiğime göre logaritma ikinin değeri bir eksi sıfır altmış dokuz doksan demektir. E bundan da biri çıkarıyorum. Peki birden bu sayı nasıl çıkarılır? sıfır virgül altmış dokuz doksanı birden çıkarırken şunu yaparsınız. Bütün tam sayılar virgülden sonraki basamaklarının hepsi sıfır olan ondalık sayıdır diye düşünüp aynı hizadan virgülle böldükten sonra on binden altı bin dokuz yüz doksanı nasıl çıkarıyorsanız öyle çıkarırsınız. Bundan bu çıktığı zaman kaç kalır? üç bin on kalır. üç bin on aynı hizadan virgülle kestiğiniz zaman da sıfır üç yüz bir bu sayının karşılığıdır. Demiş ki böyle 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 olduğuna göre bu işlemin sonucu kaçtır? Hadi bulun da görelim demiş. Şimdi ha burada ufak bir düzeltmemiz vardı arkadaşlar. Şöyle bir düzeltmeydi bu. Şurası üçtü yanlış hatırlamıyorsam eğer. Logaritma üç a eksi üçtü bu adam. Öbür türlü cevabı çıkmıyordu. Şimdi elinizde logaritma üç tabanında dört a artı bir ve logaritma üç tabanında üç a eksi bir sayıları var. Bak bu adamları birbirleriyle birleştirebilirsin. Şöyle bir işlem yaparsın. Logaritma işlemi içinde iki tane adam bölme durumunda olduğunda bu adamları biz birbirlerinden çıkarıp ayrı ayrı logaritmalar olarak yazıyorduk ya. Tersten düşün bu adamı. Bu adamlar madem böyle yazılmış, dört a artı bir bölü üç a eksi üç dediğiniz heriftir demek ki bu adamın bir önceki adımındaki hali. Logaritma üç tabanında iki. E bu adamlar birbirlerine eşit mi? Eşit. Tabanlar aynı mı? Aynı. O halde bunun içi ne kadarsa bunun içi de o kadardır. dört a artı bir bölü üç a eksi üç eşittir iki yapar. Buradan da a değerini oynadığınızda dört a artı bir eşittir altı a eksi altı, iki a eşittir yedi, a eşittir yedi bölü iki yaptık mı? Hayır. Evet doğru yaptık. Doğru, problem yok. Yok, yok. Hayır hayır. A iki buçuk yaptı. Şimdi soruda herhangi bir sıkıntı var mı? Ya nereden sıkıntı çıktı diyorsunuz? Ben durduk yere logaritmada bir de sıkıntı mı olacak diyenlere. Arkadaşım logaritmanın içi hatırlarsanız sıfırdan büyük olmak zorundaydı. Biz x'in yerine pardon a'nın yerine iki buçuk yazdığımızda sorunun içini negatif yapabilen bir durum varsa o durumu almayız. Denklemin çözümü de boş kümedir. Yani a sayısı yoktur veya hatalıdır dersin soru. A'nın yerine biz iki buçuk yazınca bak burası yedi buçuk yapıyor. E yedi buçuktan da üç çıktığında hiçbir sorun olmuyor. Demek ki bu sorunun cevabı A yedi bölü iki değeridir. Bak şöyle bir soru daha var. Deminkine çok benzer bir adam.
Logaritma üç tabanında a artı bir artı logaritma üç tabanında a artı iki olduğuna göre a nedir diye sormuş. Bul da görelim, bulalım. Şimdi buradaki de yapılacak işlem de aynı diğer işlemde olduğu gibi deminkinde çıkarma vardı, bölme yazdım. Burada toplama var, demek ki çarpma yazılacak. A artı bir çarpı a artı iki olur bu adam logaritmanın içinde. Eşittir logaritma üç tabanında on iki yapar. Bundan sonrasında iki taraf birbirlerine eşit olduğuna göre logaritmalar eşitse eğer içleri de eşit olmalı. Bu adamın içiyle bu adamın içi birbirinin aynısı olmalı. Yani a artı bir çarpı a artı iki eşittir on iki olmalı. Bu da a kare artı üç a artı iki eşittir on iki demektir. on ikiyi öbür tarafa alıp yazdığınızda a kare artı üç a eksi on eşittir sıfır kalır. E bu adam da çarpanlarına ayrılır. Denklemi çözülür. A artı beş, a eksi iki eşittir sıfır ve nihayet a ya eksi beş gelir ya da a sayısı iki gelir. O halde a beş mi eksi iki mi beş mi diye baktığın zaman a eksi beş olur mu diye düşünürken logaritmanın içine şöyle bir bakar mısın? A'nın yerine eksi beş hele bir koy da gör neler oluyor bak. A'nın yerine eksi beşi koyunca burası eksi dört yapar. Dolayısıyla logaritma tanımlı olmaz. Tanımlı olmadığı için bir cacık olmaz. Bir cacık olmazsa cacık olan yere gidersin. A eşittir beş yapar arkadaşlar. Aşağıdaki denklemlerde x değerlerini bulun demiş ya, aslında size tekrar edin diye bıraktığım bir soru bu. Ya bu sorulardan ben bir tanesini böyle en tehlikeli görünen diyeceğim ama hepsi de birbirlerinin aynısı arkadaşlar. Bak bu sorular benden sana kalsın. Sen bu soruları otur evde kendin çözüver. Tamam mı? Bak şöyle bir adam daha var. Logaritma x artı logaritma y eşittir logaritma x artı y olduğuna göre x'in y cinsinden eşiti nedir demiş. Bul bakalım demiş. Bulalım diyelim. Şimdi şuradaki iki adam bak, bu adamların güçlerini birleştirip paketlediğiniz zaman logaritma x artı logaritma y dediğiniz adam logaritma x y'ye kapanır. Sağ tarafta ise logaritma x artı y hala duruyor. Bu adamı oynadığınız zaman da logaritmalar birbirlerine eşit geldiği için içleri de birbirlerine eşit gelmeli diyorum. X y eşittir x artı y. Amaç burada x'in y cinsinden değeri sorulduğu için x'in ne olduğunu bulmak. X'e ulaşmak için x'leri bir araya alıyorum. Çektim x'leri tenhaya. Her iki tarafı x parantezine aldım. Bak Allah taş yapar. Taş taş dikkat et. Eşittir y. X eşittir y bölü y eksi bir dediğiniz adam da sorunun cevabı olur. Bu da kim oluyor? Cevap C şıkkı gelir.
Geçtim bir daha sonraki soru. Logaritma beş tabanında yirmi dört faktöriyel eşittir A olduğuna göre beş tabanında yirmi beş faktöriyelin A cinsinden değerini bul demiş. Şimdi burada arkadaşlar logaritma beş tabanında yirmi beşi arıyorum. Elimde de beş tabanında yirmi dört faktöriyel var. Hatırla, logaritma yirmi beş faktöriyel var ya, yirmi beş faktöriyel önemli burada. Faktöriyel kısmını hatırlayın. Tam mat birin ilk kısımları arasında. Logaritma yirmi beş faktöriyeli arkadaşım elimizde yirmi dört faktöriyel olduğu için bu adamı yirmi dört faktöriyel türünden yazıyorum. Şöyle diyorum. yirmi beş çarpı yirmi dört faktöriyel. Burada bak iki sayının logaritma içinde çarpımı var. Bu adamlar birbirlerine göre yazılırsa eğer bu adamlar toplama işlemine döndürülür. Döndürüldüğü zaman da logaritma beş tabanında yirmi beş artı logaritma beş tabanında yirmi dört faktöriyel. E bu adamın ne cacık olduğu belli. A. E bu adamın ne cacık olduğu da belli. yirmi beşi beş üzeri iki yaz, at önüne iki. A artı iki cevabı çıkar. Cevap ne oldu? Bedri oldu. Bir daha. Ha, logaritmanın bir tane daha özelliği karşınıza çıkacak. Belki de geçmişte söylemişimdir bu üç beş soru evvel. Bir logaritma işleminde arkadaşlar e, logaritmanın tabanıyla içerideki sayının yer değiştirebilmesi durumu söz konusu olabiliyor. Şurada logaritma A tabanında B adamında A ve B'nin yerlerinin değişmesi mümkün. A B ile yer değiştirir. A B'ye gel senden yer değiştirelim diyor. O da diyor ki burada olmaz, yukarıda diyor. O adam, o halde bu adamları şöyle yukarıya doğru bir ters çevirttiriyorsun. Logaritma B tabanında A olarak yukarıya geçer. Bak bu da şöyle bir sonuca sebep olur. Buradan bir içler dışlar çarpımı yapar mısın? Yap bir. Yap yap. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsan arkadaşım şöyle bir şey gelir. Ha tabii örnek de vereyim. Şimdi böyle çok yavan olmasın. Logaritma üç tabanında dördü şöyle yazabilirsiniz. Logaritma dört tabanında üç diye yazılabilir. Bazı sorularda kullanılır bu adam. Bak buradan bir içler dışlar çarpımı yapar mısın? Paydasında bir yazıp bu adamın. bir eşittir logaritma b tabanında a çarpı logaritma a tabanında b gelir. Bu ne demek? A B ve B A sayılarının çarpımı e, işlem sonucu olarak bire karşılık gelir demektir. Aynı haltı buradan ye. Y üç dört logaritma dört üç eşittir birdir. İşte bu özelliktir. Şu tabanla içeriler ters olduğu zaman çarpımları bir gelir. Bak şöyle geçmiş tarihli bir soru var. Ee, iki bin on yılını biraz eski meski ama hani çözülür. Bak bu ifadenin değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar demin anlattığım şeyi, şeyi bir düşün. Logaritma iki tabanında altı, üç tabanında altı. Bu adamları şöyle bir Döndürme yap. Birinci adam ters çevirdiğiniz zaman logaritma altı tabanında ikiye döner. Öbür adam logaritma altı tabanında üçe döner. E bunların ikisi toplamı olduğuna göre birleştirilir. Birleştir. Logaritma altı tabanında iki kere üç. O da logaritma altı kere altı değil tabii ki altı tabanında altı. O da aşağı yukarı bir yapar. Cevap beş olur. Geçtiğim bir diğer soru sorusu var. Sorum var. Ee, işlem, işleminin sonucunu bul demiş. Bulalım. Ne yapılabilir şimdi? Bak burada benim kopya çektiğim yer paydalarda olmaları birinci gidermem gereken sıkıntı. İkincisi ise ben bunlara değişim yaparsam şu yirmi dört dediğim adam var tabana gelir. Tabanlar ortak olur, oradan yürürüm galiba. Şöyle yap. altı çarpı logaritma birinciye ters çevirdim yirmi dört tabanında iki. Öteki dört çarpı logaritma yirmi dört tabanında kök üç yapar. Şimdi bundan sonra bu adamların çıkışlarını bir yapmaya çalışalım. Çıkanları bir çıkarmaya çalışalım. altı logaritma yirmi dört tabanında iki artı şurada kök üç var ya arkadaşım, şu kök üç sayısını bir bölü iki olarak yazıp bir bölü ikiyi de önüne alıp çarpma olarak yazıp yirmi dört tabanında üç dediğinizde altı tane logaritma yirmi dört iki, sonra iki tane logaritma yirmi dört üç gelir. Başka seçeneklerde uygulanabilir birazdan yapacağım işlemin yerine ama şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum ben. İki parantezini alıyorum bak burayı. üç tabanında logaritma yirmi dört iki artı logaritma yirmi dört tabanında üç. Bu adam da şu üçü içeriye atıp iki logaritma yirmi dört sekiz artı logaritma yirmi dört üç. Şunları da birleştirdiğinizde iki logaritma yirmi dört yirmi dört ve nihayetinde cevap iki çıkar arkadaşlar.